Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a gelen güncellemelere ilk bakış yapacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu arada oyunum İngilizcesi, Türkçe'ye çevirme girdim daha önceden güncelleme geldiğinde. İngilizce oynuyorum bilgisayarda. Şimdi tam sizin de görebilmeniz için Türkçe'ye çevirmek adına verilerini sıfırladım. Yoksa izin vermiyordu. Yeni güncellemelere bakmadan dil değiştirmeye izin vermiyordu. O yüzden bu şekilde bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Köyümü seçtim. Gördüğünüz gibi giriş ekranı düzelmiş. Bu arada arkadaşlar inşaatım vardı. Daha bu sabah 9 milyon altın verip havan basmıştım. Ancak iptal ettim. Gemiyi onarmak adına arkadaşlar. Gemiyi onartıyor çünkü inşaatçınız olması gerekiyor. İşte şimdi gemiyle yolculuk yapmamızı istiyor ilk olarak. Endişelenme, geri dönüş yolunu biliyoruz diyoruz. Yelken açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir ayarları tıklamadığı için verileri sildim. Mecbur. Evet, yeni köyümüze geldik arkadaşlar. Yan köyümüz. Evet. Bu arada bütün güncelleme sızıntıları da gördüğünüz gibi yalan çıktı. Ben de onunla ilgili bir video çekmiştim zaten. Onda da demiştim Clash of Clans hiçbir bilgi paylaşmıyor diye. Kara göründü bu tuhaf yerde neresi diyor. Şanslı işev, bu eski binaları tamir edip buraya yerleşebiliriz. Yükselt. Evet, gördüğünüz gibi yükselttiğimiz zaman yeni savunmalar, yeni duvarlar, yeni ordu kampları veriliyor. Burada yine Allah'tan ucuz başta taşımız da yok. Gördüğünüz gibi iksir ve altın işte şeyleri de şekli de değişmiş. Köşede gördüğünüz gibi kare şeklinde falan olmuş. Oh, bugün burada kalalım. Burası bizim yazlığımız olsun demiş. İkinci köy havaları, gördüğünüz gibi bayanlar da binmişti orada gemiye yola çıkarken burada indiler. Oo, bir inşaatçı amcamız çıktı. O da ne? Ah, ziyaretçiler geldi. Hoş geldiniz diyor. Hop, sen de nereden çıktın? Burası benim evim ama güzel temizlemişsiniz. Gelin size etrafı gezdireyim. Şimdi biz buraya geldik, yerleştik. Bu diyor ki burası benimdi. Siz gelip yerleşiniz. Ben usta inşaatçıyım. En sevdiğim binayı görmek ister misiniz? Birlikte özel yetenekler kazandı. Ne diyor? Birliklere özel yetenekler kazandırıyor. Araştırma yeri var burada, bir laborant. Laborant diyor. Laboratuvar. Öfke yeteneğinin kilidini açar diyor. Barbarlarımız öfkelenecek mi? Diyor ki ilk 4 saniye yüksek hız ve hasar diyor. Hemen buradan basıyoruz arkadaşlar. 30 saniye gibi bir süre var. Videoda olduğum için bitiririm. Umarım taşlarımız bize yeter. Burada en iyi inşaatçının kim olduğunu görecek birliklere de ihtiyacımız var tabi demiş. Birlikler mi şef? Burada senin becerilerine ihtiyacımız olacak.
Savaş becerilerinde temizlik yeteneği kadar iyiyse bir ekip olabiliriz. Temizliğimizi sevmişler. Leyli Nehar galibiyet. Ha, buradan Clash Royale tarzı bir savaş mı yapıyoruz? O gördüğünüz gibi ilk 4 saniye öfke diyordu ya, bundan bahsediyor sanırım. Bakın ilk 4 saniye yanıp sönüyorlar. Hızlı bir şekilde parçalıyorlar. Bu arada gördüğünüz gibi burada barbarların ikinci seviye, yani o ikinci köyümde ne yaptıysak aynı. Diğer köyle şu an için bir bağlantı kuramadım ama olacaktır. %100 şu kenardakileri ordu kampı sandım. Alevleri değilmiş. Oralara saldırmadı gidip. Asla tabii ki. Olmaz, onlar da bize mi saldırıyor? He. Sonra rakip saldırıyor. Bu arada işler böyledir. En iyi saldırını yapan ödülü alır. Yağmalamak yok, çok ayıp. Kapışacağız. Kim daha çok yıldız alırsa o bize şey yapacak. O alacak ödülü. Şef, en iyi saldırıyı sen yaptın. Ödül olarak ganimet kazandık. Daha demin eklendi gördüğünüz gibi 6500. Eve dön. Yaşasın. İnşa edilecek şeylerle ilgili bir sürü fikrim var. İstek listeme baksana diyor. Üstüne basıyoruz. Aynen normal şeydeki gibi. Bu neymiş? İnşaatçı binası. 30.000 altın. Yani bu ana ev. Harika, artık biz ekibiz. Belki bir gün diğer köyünüzü ziyarete gelirim. Ve dedi ve uyuyakaldı. Burada şeyler var. Toplayayım arkadaşlar. Bu arada neyi yükseltebiliyorum? Yeni bir fırlatma tuzağı, inşaatçı kışlası. Bunu yükseltirsem ne olacak? He, şu normal kışlaların farklı versiyonları. Yeni duvarlar demiş. He, yeni bir şeyler buradan kurabiliyoruz ama gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz pahalı bunlar için. Fiyat biriktirmemiz lazım. Fırlatma tuzağı kuralım bari. Ne kadar zaman? Direkt kurdu bu arada. Herhangi bir zaman istemedi. Umarım böyle devam ediyordur. İnşaatçı kışlasını yükseltirsem ne diyor? Bir dakika bir süresi var. Buna bulaşmayalım. Bakalım başka bir şeyler yapabilecek miyiz? Yeni duvarları kuralım arkadaşlar. O gördüğünüz gibi gruplu bir şekilde geldi. Şöyle indireyim. İkincisi de gruplu bir şekilde geldi. Şunun yanına koyayım hatta şöyle. Hop. Altın eksik. Bu arada burada bir şey yapalım. Tamam. 47 tane ne olabilir arkadaşlar? Dekorasyon gelmiş. O ağaç falan koyabiliyoruz gördüğünüz gibi. Hedef tahtası. Bunlar herhangi bir işe yarıyor mu acaba? Üstlerinde bir şey yazmıyor çünkü arkadaşlar. Ama dekorasyonda olduğu için herhangi bir işe yaramıyor sanırım. Burada da ordu kampımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan normal bağışlarımızı yapabiliyoruz. Burası ayrı tamamen. Köyümüze dönmeyi biliyordun. Döndür hadi. <laughs> Köy nasıl döndü? Köye dönmek istiyor.
Saldıralım da. Manu. Manu kardeş merhaba, selamünaleyküm. Aa, şurada şey varmış, top varmış. Lan görmedim. Hiçbir şey yok sandım. O yüzden kaybedebiliriz arkadaşlar. Buna şimdi ana binaya saldırsa topu alamaz. Muhtemelen aynen top alamadılar. Benim topum var mıydı onu da bilmiyorum. Manu Gang saldırıyor şu an gördüğünüz gibi. Kalan süresi var arkadaşlar. 3 dakikada %50 mi yok etti gördüğünüz gibi. Rakip hala saldırıyor. İzleyemiyoruz yalnız gördüğünüz gibi. Tekrarını görebiliyoruz. İzleyebiliyor muyduk yoksa? Aa, birlik eğitmem lazım. Teh. Ben biraz şeysiz saldırdım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tecrübesiz bir şekilde saldırdım. Bu normal klanlar sanırım. Bir an kafam karıştı. Ne oluyor lan? Yeni şeyde klanlar mı? Bu arada diğer köye nasıl gidiliyor hala bir fikrim yok. Burada kaldık galiba. <clears throat> Ha, asıl köy inşaatçı köyü. Bakın buradan geçiyoruz. Ana ama geçmiyor. Ha, herkesin inşaatçı köyü ayrı lan. <laughs> Lan profilimi görmek istiyorum. Asıl köyümü görmek istiyorum. Asıl köyümü görmek istiyorum. Asıl köyümün profilini görmek istiyorum. Asıl köyüme götürün beni. Bu arada arkadaşlar dedi nasıl gideceğimi biliyorum da nerede? Ha, gemiye binip gideceğiz mi yoksa? Aha, gemiye tıkladık gittik lan. Bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kolay işin şey için bu kadar zorlaştırdın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Daha öğrendikçe sizle birçok şey paylaşacağız, emin olabilirsiniz. Siz de zaten öğreneceksiniz gördükçe. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek için kanalıma abone olabilirsiniz. Muhabbet için Discord'a gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord linkimiz var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.